Bize özelliklerini göster bakalım. Dur gitme. Aman Allah'ım. Şimşek McQueen Optimus'a döndü. Optimus Prime'li bir Şimşek McQueen. Ne? Şimdi de bir arabaya döndü. Çok Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Musa, bugün ne yapacağız?
Kırmızı arabaları dizeceğiz.
Evet, Musa dedi ki baba ben kırmızı arabalarımı dizmek istiyorum. Ben de tamam dedim. Şimdi evdeki kırmızı arabaları tek tek kontrol edelim. Burada fire yazıyor. Şurada iki tane şoför yeri var. Bir yerde şoför, bir yerde yardımcı itfaiye. Burada bir su hortumu var. Suyumuz içine doluyor. Dolduktan sonra bu hortumdan gelip yangını söndürüyor. Bir araba daha geliyor. Oo! Harika bir kırmızı araba da. Ve bunun Optimus Prime mı?
Bu da Optimus Prime.
Bunu şöyle bir yapalım bakalım. Ne kadar güzel görünüyor.
Pervanesine bak.
Pervanesini gördün mü? Lastikleri ne kadar ilgi çekiciymiş. Şöyle dönüyor mu? Aa, böyle dönüyormuş. Çok güzel bir araba. Harika görünüyor. Sıradaki arabamız gelsin. Biz de bunu hemen şuraya bırakalım. Bu hangi araba? Adını söyler misin?
Rahat
Hot Wheels. Hot Wheels itfaiye. Burada merdivenleri var. Lastiklerini gördün mü? Şöyle dönüyor.
Büyük.
Büyük lastikleri var. Şöyle bir gitsin bakalım. Çok güzel. Şimşek McQueen'ler de bizi izliyor.
Arkasına bak.
Evet, arkası da çok güzel. Bunu da hemen yerine bırakalım. Diğer oyuncak arabamız gelsin bakalım. Hadi Musa, diğer oyuncak arabamızı getir. Ne kadar güzel görünüyor, gördünüz mü? Şimşek McQueen'ler sizi izliyor. Aman Allah'ım. Bu ne kadar güzel bir Şimşek McQueen. Gelsin bakalım. Oo! Ama sanki bunun çok güzel bir özelliği var. Çalıştır bakalım Şimşek McQueen'i. Çalışsın bakalım. Aa! Şimşek McQueen gidiyor. Aman Allah'ım. Şimşek McQueen Optimus'a döndü. Ne? Şimşek McQueen şimdi de bir arabaya döndü.
Yes, Commander.
Çok güzel görünüyor. Bunu tekrardan görmeliyiz. Şöyle yapalım. Hiçbir yere kaçmasın. Hadi bakalım Şimşek McQueen. Bize özelliklerini göster bakalım. Dur gitme. Aman Allah'ım. Şimşek McQueen Optimus'a döndü. Optimus Prime'li bir Şimşek McQueen. Ne? Şimdi de bir arabaya döndü. Çok ilginç. Bekleyelim bakalım. Şimdi yine dönüşecek mi acaba? Aman Allah'ım. Şimşek McQueen arabası Optimus Prime'a dönüştü ve tekrardan Çok güzel görünüyor. Tamam. Optimus Prime olarak burada dursun bakalım. Diğer oyuncak arabanı getir bakalım.
Düzelteyim mi?
Yok, diğer oyuncak arabanı getir bakalım. Şu da şöyle dursun burada. Bir tane traktör mü geliyor? Ne? Bu bir traktör mü? Tarlada iş yapan bir traktör. Çok güzel görünüyor. Nasıl ses çıkarıyor traktör? <laughs> Evet. Çok güzel bir traktör.
Ama kırmızılar diye ses çıkarıyor.
Evet. Peki sarılar nasıl ses çıkarıyor? <laughs> Tamam. Bu traktörümüzü de buraya bıraktık. Kaç tane arabamız oldu bir sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane arabamız var. Şurada kırmızı büyük bir araba var. Kırmızı büyük bir araba varmış burada arkadaşlar, gördünüz mü? Camları çatlamış ama sanki. Umarım Musa bize kızmaz. Kırmızı büyük bir araba. Lastikleri de çok ilgi çekici. Çok güzel. Seni de park edelim mi dostum? Hadi bakalım sen de Hulk'ın yanına geç. Hulk. Aa, Hulk çok antrenman yaparken kollarını acıtmış ve sanırım buradaki kolları zarar görmüş. Onu yakın zamanda bir hastaneye götürelim, olur mu çocuklar? Siz yarış arabalarını seviyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kapılarını açalım bakalım. Kapıları açılabilen kırmızı bir yarış arabası. Çok güzel görünmüyor mu sizce de? Şöyle bu yoldan şöyle bir gitsin bakalım. Bunu nereye park edelim çocuklar? Siz karar verin. Aa, burada Batman'in olduğu yer biraz boş görünüyor. Hemen şu arabayı şöyle... Aa, ben onu park ediyorum ama o benim yanıma geliyor. <laughs> Mini bir araba varmış. Mini bir oyuncak araba. Bu bir yarış arabası olabilir mi dostum? Çok güzel görünmüyor mu sizce de? Şurada lambaları da varmış. Lastikleri çok güzel görünüyor. Hadi bakalım dostum. Sen de seni nereye park edelim? Seni de şuraya bırakalım bence. Evet, çok güzel göründü. Hulk ve Spider-Man de izliyor. Şimşek McQueen arabası değil mi bu çocuklar? Çok güzel görünmüyor mu? 95 yazıyor burada. Tekerlekleri de çok güzelmiş. Şimşek McQueen'in küçük bir arabası. Harika görünüyor. Şu yoldan gitsin bakalım Şimşek McQueen'in arabası. Seni nereye park edelim peki? Aa, seni de bu Şimşek McQueen'in yanına park edelim mi? İki tane Şimşek McQueen, hatta şöyle yapalım mı arkadaşlar? Şu itfaiyeli Şimşek McQueen'leri yer değiştirelim ve 3 tane Şimşek McQueen arabamız oldu.
Merhaba. Ben bir uçak. Uçmayı çok severim. Merhabalar. Ben kırmızı bir itfaiye. Yangınları söndürürüm. Beni nasıl buldun? Şurada merdivenlerim var. Şöyle tırmanaraktan yangının çıktığı yere ulaşabilirim. O bir yangın alarmı geldi. Hemen işe koyulmalıyım. Merhabalar. Ben bir itfaiyeyim. Yangın söndürmeye gidiyorum. Bu bir kırmızı helikopter. Bu bir gemi mi? Ama dostum gemiler suda yüzer. Karada yüzen bir gemi mi? Bu da ne? Nasıl bir şeymiş bu? Şu akülü arabanın güzelliğine bakar mısın?
Oo!
Kocaman. Ne kadar güzel ve büyük bir akülü araba. Rengi de kırmızı. Şurada vites kolu var. Emniyet kemeri. Aa, direksiyonu da var. Çok büyük. Direksiyonuna bakar mısın? Şurada bir gaz pedalı var. Aman Allah'ım. Anahtarı bulduk. Çalışır mı acaba? Çalıştı. Yaşasın. Şurada aküsü, şarjı belli oluyor. Dikiz aynalarına bakar mısın? Ne kadar güzel. Peki başka hangi arabalar varmış?